Evet arkadaşlar, Servetifünun dönemini işledik bir önceki dersimizde. Şimdi sıklıkla gelen bir isim var, Hüseyin Rahmi. Servetifünun dönemi bağımsız isimlerinde yer alıyor. Dolayısıyla Servetifünun dönemi bağımsız sanatçıları işlemeden geçemiyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde Servetifünun dönemi bağımsızlarından ilk olarak kimle başlıyoruz? Mehmet Akif Ersoy'la başlıyoruz ama Hüseyin Rahmi'de geniş ve detaylı bir şekilde duracağız. Ümmetçi bir şair olarak tanınan Mehmet Akif aynı zamanda halkçı ve milliyetçi kişiyle tamamen toplumcu bir şair olarak karşımıza çıkıyor. Türk şiirde gerçek realizm Akif ile başlamıştır arkadaşlar. Onun kuvvetli gözlemcine büyük bir e, tasvir, ev hikaye etme kabiliyetini ve konuşma dilinin, dilinin bütün canlılığını taşıyan bir üslubu da eklemek gerekir. Ancak Akif'in dili bir bütün değildir. Yeri geldiğinde ağır, yeri geldiğinde epik, yeri geldiğinde zaman zaman da lirik söyleyişleri söz konusu. Tasvirlerin dışında kalan birçok şiir dilinde konuşma diline ayrılır. Osmanlıcanın sınırları içerisindedir. Ölçü olarak sadece aruzu kullanmıştır arkadaşlar. Çoğu nazımı nesre yaklaştıran şair Türkçeyi aruzu olarak uydurmuştur. Bir diğer isim kimdir? Soruyoruz. Evet. Nazım'ı nesre yaklaştıran iki önemli isim var. Bunlardan biri Mehmet Akif.
Halit Ziya. Değil.
Hayır. Evet. Bilen var mı? Onur, sen biliyor musun? Nazım'ı nesre yaklaştıran. Onur zaten coğrafyada sıfır, edebiyatta sıfır.
Nazım mı? <laughs> Benim.
Sınıfta kaldın. Kimdir? Tevfik Fikret'tir arkadaşlar. Nazım'ı nesre yaklaştıran iki kişi var.
Ay evet, daha yeni işte.
Bir, Tevfik Fikret. İki, Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif'in ilk kitabı Safahat. Daha sonra Süleymaniye Kürsüsü'nde, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Asım, Gölgeler. Ve bunların hepsi arkadaşlar Safahat adlı kitapta toplanmıştır diyor. Safahat'ın bölümleridir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bölümden oluşuyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar, yanına S S diyoruz. Sınav sorusu arkadaşlar, S S. S S atmak değil. Batı uygarlığının yaşantısını taklit ederek gülünç duruma düşen insanların anlatıldığı ilk romanı Şık arkadaşlar ön plana çıkmış bir eserdir. Anneannesinin yalısında dadılar arasında geçirdiği çocukluk ve gençlik yıllarını İstanbul'da yaşayan insanların detaylı bir şekilde anlatmış. Bu yönüyle sokağı edebiyata getiren sanatçı olarak kabul edilmiştir. Yıldız.
Gulyabani yok muydu hocam?
Evet, Gulyabani adlı film var mesela. O aklınıza kalsın, Hüseyin Rahmi.
Evet.
Yapıtlarını herkesin kolayca okuyup anlayacağı bir dille yazmıştır. Ahmet Mithat geleneği, sonraki maddelerimize değineceğiz. Edebiyatımıza naturalizmin temsilcisi sayılmıştır. İlk örnekler ama Nabizade Nazım'da. Deneme örnekleri Nabizade Nazım'da geliyor.
Hı hı.
Naturalizm örnekleri Nana Kuralı.
Nana Kudu. Evet.
Ahmet Mithat geleneği sürdürmüş. Anlatım akışını karışarak zaman zaman kendi duygu ve düşüncelerini dile getirir. Mithat geleneği, zaten sorularda şunu göreceksiniz. Ahmet Mithat geleneği sürdüren yazar diye girer. Hemen Hüseyin Rahmi işaretleyin. Çok soruluyor. Romanın önemli bir özelliği toplumsal bir yergi taşımasıdır arkadaşlar. Roman kahramanları çevresinin diliyle de konuşturmakta ayrı bir özelliğidir diyebiliriz. Eski İstanbul yaşamının geleneklerini yansıtan belge derinlik romanlarında Şık, Şıp Sevdi, Gulyabani, Mürebbiye, Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaç ince bir mizaha da göze çarpıyor arkadaşlar. Mesela Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaç bir dedikodu, bir haber üzerinden yapılmış bir romandır, oluşmuş. Yani günlük hayatı konu edinen, sokaktaki insanların yaşantısını ele alan romanlarıyla dikkat çekiyor.
Yapıtların halk deyimleri geniş yer tutar çünkü sokağa almış edebiyatımıza. Yapıtlarında Tanzimat'tan Cumhuriyet sonrasına kadar toplumsal değişim bütün evrelerini İstanbul'un gündelik yaşamı temel alarak oluşturmuştur diyebiliriz. Yapıtların başka bir önemi de arkadaşlar kadın yaşamı dile getirmesidir. Onların çilesini işlemesidir. İffet, tesadüf, nimet şinas önemlidir. Sevda peşinde bunun en önemli örnekleridir diyebiliriz. Bu dönemin usta kalemlerinden bir tanesi de Ahmet Rasim'dir diyoruz. Niye? Fıkra ve makale ve anı türünde eserler vermiş. Öğretici metinler diyebiliriz bunlara. Çocukluğunu basın hayat, İstanbul'un günlük yaşantılarını başarılı bir üslupla ele almıştır diyoruz. Şimdi Servetifünun'dan uzak durmuş, Ahmet Mithat'ın edebi çizgisini devam ettirmiştir. Ahmet Rasim denince ne gelecek mi aklına? Fıkra.
Fıkra.
Evet, çok güzel. Fıkra türünde Eşkali Zaman, Şehir Mektupları. Anı türünde Gecelerim, Falaka, Gülüp Ağladıklarım. Bu falaka Ömer Seyfettin'deki falaka değil. Roman Hamamcı Ülfet, Söyleşi Ramazan Sohbetleri, Muharrir Buya. Söyleşiye böyle bir işaret koyalım. Önemli arkadaşlar. Servetifünun Dönemi bağımsız sanatçılarından Hüseyin Rahmi en önemli isimlerden bir tanesi. Çok soruluyor. Buna dikkat ediyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Bol soru çözüyorsunuz arkadaşlar. Hepinize bol bol soru çözümlü günler diliyor ve dersimizi burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Bol soru günlerde kalın diyorum. Görüşmek üzere.